Merhabalar, bu videomda sizlere nasıl Facebook Dropshipping yaptığınız hesaplarınızı daha da güzel bir hale getirmek için, yani şöyle arka planı böyle backgroundlar hazırlayabilirsiniz. Çok kolay bir şekilde bunu göstereceğim. Tabii ki de bunu kolay bir şekilde hazırlamak için bir Canva, Canva hesabına ihtiyacımız var. Ee, Canva'da bildiğiniz üzere çok basit şekilde böyle logolar vesaireler hazırlayabiliyorsunuz. Mesela YouTube kanallarınıza kapak hazırlayabilirsiniz vesaire gibi. Çok basit bir şekilde şöyle şablonlar vesaireler var. Ee, o şablonlar vesaire kullanarak yapabilirsiniz. Mesela burada gördüğünüz üzere farklı farklı böyle şablonlar var. Artık e, ihtiyacınıza uygun şablonlar bulabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Sadece burada dropshipping yaptığınız hesaplara için e, yani bu şekilde görseller hazırlamanıza e, olanak sağlamıyor. Çok daha fazlasını olanak sağlıyor sizlere. Şimdi öncelikle e, şöyle şunu yeniden boyutlandır diyelim. Ben bin altı yüz kırka dokuz yüz yirmi dört e, genişliğinde bir sayfa açacağız. bin altı yüz kırka dokuz yüz yirmi dört. Şöyle bir tasarım oluşturuyorum. Canva hesabına giriş yaptıktan sonra özel boyut bin altı yüz kırka dokuz yüz yirmi dört. Tekrardan bir bakalım. Ee, bir hata yapmayalım. bin altı yüz kırka dokuz yüz yirmi dört, evet. Yeni tasarımı oluştur diyorum. Yeni tasarımımızı oluştursun. Şimdi daha sonrasında ben burada ne yapmışım? Ee, PayPal ödememizi aldığımız için e, PayPal logosu koymuşum. Sonra şöyle same day e, dispatch, yani aynı gün e, kargo vermek anlam anlamında bir şey bulmuşum, görsel bulmuşum ve Free U K Delivery adında bir, yani böyle bir tasarım bulmuşum. Bunları e, şey Canva, Canva'nın içinden de bulabilirsiniz. Şurada bileşenler kısmında veya e, Google'da görsellerde aratarak da bulabilirsiniz. E, bunu bakacağız şimdi işte nasıl yapmışım. Bu uzun zaman oluyor biraz hazırlayalı. Sizlerle beraber tekrardan sıfırdan hazırlayacağım. E, tabi bilgisayarım biraz yavaş. Neyse, sıkıntı değil. Şimdi öncelikle e, şuna ben bir baktım. Şu PayPal logosunu nereden bulmuşum diye. Burada PayPal'da buradan bulamamışım Canva'nın. E, bileşenler kısmından bulamamışım. Bunu Google'da PayPal Visa diye aratarak şöyle buldum. Göstereyim size PayPal Visa diye arattıktan sonra şöyle burada bulmuşum. Biz bunu ne yapacağız? Şöyle sürükleyip şöyle bırakacağız. Şimdi bunu bıraktık. Aynen. Güzel. Ee, şöyle şunun arka planı galiba şey yapmışız. Büyük ihtimalle. Şimdi bunun arka planı bu şekilde olduğundan bunun arka planını bir temizlemek lazım.
Arka plan temizleme olayı nerede yapıyorduk bunu? Evet, e, bu görseli buraya aldıktan sonra şimdi düzenlemeye baktım, bir unutmuştum. Şöyle görselin üstüne tıklıyoruz. Görseli düzenleyin. Daha sonrasında burada arka plan kaldırma diyoruz. Ve burada arka plandaki o değişik şeyleri kaldırmış oluyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere temizlendi bu arka plan. Şöyle küçültelim. Böyle koyduk buraya. Sonra ne yapmışız burada? Bir tane same day dispatch. Bunun aynısını buraya yazalım bakalım. Same day dispatch. Same day. Bak, daha önceden yaptığım aramalar çıkıyor. Same day. E, burada büyük ihtimalle aynı güzel bir şey çıkmadı. Bir Google'da bakalım, ben bir sizin zamanınızı almamak için bir bakayım nasıl araştırdık. Bulduğumda tekrar videoya açacağım. Evet, e, aynı görseli bulmakta zorlandım. Bayağı aradım ancak bulamadım. Yalnız buradaki amaç zaten size nasıl yapıldığını göstermek olduğundan o kadar fazla o görselin aynısını bulmak, zaman ayırmak istemedim. Yani amaç zaten burada size nasıl yapıldığını göstermek. Burada bu görseli buldum. Bu görsel de güzel. E, bu görseli alıp yine bu şekilde atıyorum. Daha sonrasında boyutlandırmalarını tabi e, ayarlayacağız. Onu şimdi fazla ayarlamamıza gerek yok. E, bunu da yaptıktan sonra bu görsel biraz sanki şeymiş, yani kalitesizmiş. Siz biraz daha kaliteli görsel seçmeniz lazım. Hani buradaki terimleri vesaire araştırın bayağı. Ve ne kaldı burada? Free U K Delivery. Mesela siz burada olma olmayan veya istediğiniz bir şey varsa onları da eklemeniz lazım. Mesela Shop Now vesaire gibi e, şeyler, free shipping, o tür şeyler de ekleyebilirsiniz siz. E, şimdi ne kaldı? Free U K Delivery. Bunu da büyük ihtimalle gördüğünüz üzere zaten kendim görselleri bulup e, yüklemişim. Yani şuradaki bileşenlerden yapmamışım. Bunu da Free U K Delivery olarak yazayım. E, şöyle bakalım. Yalnız size şunu söyleyeyim, yani siz buradaki görselleri kullanıyoruz ancak şöyle bir sıkıntı var. Biz buradaki görselleri kullandığımız zaman şöyle şurada da zaten YouTube, Google görsel, uyarı yapıyor. Görseller telif hakkına tabi olabilir. Hani buradaki e, hakkını kullandığımız kişi e, bize sıkıntı çıkarabilir. O yüzden bunu Freepik vesaire gibi, mesela neydi onun ismi? E, unuttum. Birkaç böyle e, ücretsiz görsel paylaşan, stok görsel paylaşan web siteleri var. Oralardan alsanız yani daha iyi olacaktır. Sonuçta burada başka kişilerin emeklerini çalmak gibi olabiliyor bu. Burada da neyse bunu alıp bu şekilde aynı sürükleyip bırakıyoruz. Yani dediğim gibi zaten sadece size burada amaç nasıl yapıldığını göstermek. Ben zaten bunları alırken daha öncesinde şeylere dikkat etmiştim, bu görsel telif olaylarına vesaire. Sadece şimdilik size daha önceki yaptığım olayı nasıl yaptım size gösteriyorum, size yapabilmeniz için. Çünkü sonuçta bu e, E, mağazanız için işte bu e, müşterinin profilinize girdiğinde güzel bir görsel oluşturması lazım. Mesela şurada Secure Payment vesaire gibi PayPal'la ödeme kabul ettiğinizi vesaire yazarsanız yani böyle daha iyi, daha profesyonelce bir şekilde satıcı olduğunuzu belirteceksinizdir. Yani burada satış yapma olasılığınızı da arttıracaksınızdır. Şimdi şurada şunu düzenlemek gerekirse yani bu şekilde çok da fazla böyle benim gibi e, <laughs> görsel tasarım bilgisi olmayan bir kişi bile şöyle bir şekilde düzenleyebiliyor yani. Şunu şöyle biraz ortalayabilirsek, yani ortaladık. En sonunda bu kaldı. Şu ortadaki görsel pek yakışmadı ama neyse, sıkıntı yok. Ben ne yapmışım bunu? Ee, biraz ortalamışım hepsini aynen. Şu şekilde yapalım. Böyle. Şunu biraz daha küçültelim. Şöyle oldu mu? Şunu biraz daha büyütelim. Aynen bu şekilde güzel bir şey oldu sanki. Ee, şunu şöyle biraz daha ortalayabilirsek. Bakalım, bakalım, bakalım. Şunu şöyle yapalım. Tamamdır. Şöyle şunları şöyle yapalım, ortalayalım. Tamam, bitti. Bu şekilde gördüğünüz üzere buna benzer bir şey yaptık. Şimdi Secure Payments with PayPal diye bir yazı ekleyelim mesela. Şöyle yazıyı da eklemek çok basit. Şöyle yazı, oradaki yazıyı kopyaladım. Metin diyorum buradan. E, metine geldikten sonra burada yazı tipi kombinasyonları vesaire var. Mesela burada bendeniz farklı tipteki yazı tiplerine bakabilirsiniz veya şöyle bir e, başlık eklemek şeyini sürükleyelim. Buraya aynısını yapıştırdım. Daha sonrasında ne yapacağız? Tabii ki ne de şuradan bunun yazı fontunu değiştireceğiz. Yazı fontu burada gördüğünüz üzere e, farklı farklı fontlar var. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. seçebilirsiniz. E, bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Tabii arka plana vesaire mesela renk verebilirsiniz. Arka planı şu şekilde bir renk verelim mesela. Arka planı burada, arka plan tıkladıktan sonra burada renk var. Arka plan renginden mesela buradaki görsellerdeki renkleri seçebilirsiniz. Bu şekilde uyum sağlamış olur. Ee, mesela hangisi güzel olabilir? Şu kırmızı aslında bir güzel oldu sanki. Bakalım bakalım. Sanki kırmızı, şu kırmızı güzel oldu ya. Aynen bu kırmızı güzel oldu. Mesela şunun da rengini bir ayarlayalım. Buradan rengini de aynı şöyle şey olarak ayarlayabiliriz. Buradaki renklerden. Şöyle bir şey aslında güzel oldu sanki ya. Aynen bu renk güzel oldu. Yazı tipini tabii ben beğenmedim. Şu anda yazı tipini öylesine seçmiş bırakmıştım. Ee, ne yapalım?
Şöyle. Bu yazı tipi de güzel oldu aslında. Aynen bu şekilde bir görsel hazırladık. Tabi görseller biraz kalitesi düşük oldu ama şöyle görsellere e, sitesine gidin şu şekilde. Daha sonrasında yani çünkü dokuz yüz iki yüz elli beş e, pikseldeki görüntü boyutunu almış bu. Resmi yeni sekmede aç diyelim. Burada bakalım. dokuz yüz iki yüz elli beş yani zaten şeyde aynısıymış. Hani mesela WordPress vesaire gibi e, yapı kullanıyorlarsa e, görsellere iki yüz yani e, şey yapabiliyor WordPress otomatik olarak görselleri küçültebiliyor boyutlarını. İşte böyle dokuz yüz yarı boyutunu indiriyor, dört yüz elli vesaire gibi yapabiliyor. O yüzden böyle sayfasına gidip o şekilde alabilirsiniz. Ondan önceki uyarımı da yapayım. Telif. Telif sıkıntısı yaratabilir bu durum. Tabii ki de başkalarının sitesinden alırken. O yüzden dediğim gibi Freepik sitelerine, mesela Freepik ee, ve şey Freepik gibi sitelerden mesela ücretsiz bakın free alabilirsiniz. Ee, bakın Pixabay. Aynen Pixabay, Pexels, Shutterstock. Shutterstock tabii fazla ücretsiz vermiyor aslında. Ee, bu tür e, web sitelerinden de ücretsiz bir şekilde bu logoları alabilirsiniz. E, bu logoları aldıktan sonra bu şekilde kendinize e, istediğiniz şekilde oluşturabilirsiniz. Yani bu bugün ne için oluşturduk? Mesela bir dropshipping mağazanıza görsel olarak oluşturduk. Bu yarın bir YouTube kanalınız için olabilir. Başka bir şey için olabilir. O yüzden siz bu şekilde Canva'yı kullanarak yapabilirsiniz. Umarım işinize yarar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.